Edelim. Mesajlar yağmaya devam ediyor. İran'dan dahi mesaj gönderen izleyicilerimiz var. Biraz daha İstanbul'u gösterin, özlemişiz diyen izleyicilerimiz var. Birazdan daha detaylı göstereceğiz İstanbul'u. Şimdi İstanbullular eğer kapının önüne çıkabilirlerse hafta sonunda pazar akşamına kadar İstanbul'da bir gösteri var. Kaçırılmayacak bir gösteri. Suyun altında dans ediyor profesyoneller. Profesyonel dalgıç ve dansçılar suyun altında aquabatik gösterisine imza atıyorlar. Bu grup daha evvel İngiliz Kraliyet Düğünü'nde de şov yapmış. İstanbul'da büyük bir alışveriş merkezinin içinde dev bir akvaryum var. Bilenler biliyor, oradalar. Eğer gidebilirseniz. Bakın bu dans o kadar etkileyici bir dans ki suyun altında bir deniz kızının öyküsü anlatılmakta. Aslında sokağa çıktığınız zaman birazdan tekrar güneye ineceğiz. Pek çok yer sular altında, sel götürüyor bazı yerleri. Hani bu gösteriyi kışın değil de yazın yapsalar daha iyiydi. Belki daha fazla ilgi çekerdi ama çok farklı bir gösteri. İngiltere Prensi William düğününde özellikle bu grup şov yapsın istemiş. Suyun altında bir kere nefesini tutarak dakikalarca kalmak başlı başına bir maharet. Bir maharette dans etmek ve bu gösteriyi sergilemek. Biraz ortam, atmosfer dağılsın diye araya bu haberi aldık. Devam edeceğiz yine. Deniz Kızı da geldi.
Bir hafta 10 gündür falan prova yapıyoruz tabii. Zor ama gene de çok çalıştığımız için problem olmadı.
Bir Türk sporcu da var, Diler Özkan. İngiliz sporcuların yanında o da dünyanın farklı yerlerinde bu gösteriye imza atıyor. Konya'da etkili olan karla karışık